Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Hicr Suresi 1 ile 31 ayet Bölüm 1. 15 L H I C R. Hicr Suresi 99 ayet olup 87'si Medine'de, diğerleri Mekke'de inmiştir. Hicr, bir yer adıdır. 80 ila 84 ayetlerde Hicr'den bahsedildiği için sureye bu ad verilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Elif, Lam, Ra. Bunlar kitabın ve apaçık bir Kur'an'ın ayetleridir. 2. İnkar edenler zaman zaman, keşke biz de Müslüman olsaydık, diye arzu ederler. 3. Onları bırak, yesinler, eğlensinler ve boş ümit onları oyalaya dursun. Kötü sonucu yakında bilecekler. 4. Helak ettiğimiz hiçbir ülke yoktur ki hakkında bizce bilinen bir yazgı olmasın. 5. Hiçbir millet ecelinin önüne geçemez ve onu geciktiremez. 6. Dediler ki, ey kendisine Kur'an indirilen Muhammed! Sen mutlaka bir mecnunsun. 7. Eğer doğru söyleyenlerden idiysen, bize melekleri getirmeliydin. 8.